Günaydın sevdiğim. Günaydın sabahın ilk ışıklarında aydınlığı sağarak güneşi doğuran kadın. Bu sabah da giydiğin bahar yine çok yakışmış üstüne. Günaydın Temmuz bereketlim. Yüreğime dolduğun günden beri bil ki ölümü senle yendim. Günaydın gözlerinin telif hakkı ömrüme adanmış sevdiğim. Gülüşün bulaştı ya ağzıma, olağanüstü hallerde yuvalanan hüznümü buruşturup attım sırları dökülmüş aynada. Nöbet tutar kirpiklerim, geciken sabahların inadına. Şimdi ılık ılık akıyorsun damarlarımda. Günaydın çoban yalnızlığımın kahramanı. Açtım kalbinin kıyılarına penceremi. Dökülürken burulan yağmurlar, dolsun avuçlarıma yine sen gibi.